Yapıyorlar. Bilmem hani orada kahramanlık falan gösterileri yapıyorlar. Allah insanları bu kadar rezil eder. O Hidayet Karaca şeye giderken, emniyete giderken söylediği cümle şu. İşte isyan ediyor, ederken diyor ki bir diyor yayın grubunun başkanı diyor terör örgütünden alınıyor. Olacak iş mi diyor. E kendisi Genelkurmay Başkanlığı aldı.
Evet.
Daha iki yıl önce herkesin kulaklarında. Yani tabii ki bir tutuklama, hukuksuzluk varsa bu zaten hukuk herkes içindir. Bu hangi usulsüzlük varsa tabii ki buna karşı çıkacaksın. Neyse bunları geç ama bütün rezalet de ortaya çıkıyor tabii. Demek ki böyleymiş. Yani o kadar siz insanları hukuksuz, belgesiz, delilsiz içeri attınız ve hiç tınmadınız, adam yerine koymadınız. Daha neler var neler dediniz.
Evet.
Yazdınız bunları. Daha neler var neler. E şimdi ben o, biz onlar gibi şüphesiz konuşamayız. Hukuk herkes içindir abi. Sev, sev insanı, sevme, düşman olsun, arkadaşın olsun, hukuk herkes içindir. O yüzden bizim söyleyeceğimiz laf budur. Kimseye özel tarifi yok. Hukuk herkes içindir. Bu yüzden bizim söyleyeceğimiz budur. E, fakat bu tabii bu taşiyeci bunlar bir şey yapmış. Nur Hareketi içinde gelenekten gelen bir Nur Hareketi Fethullah Gülen Hoca'ya yanlış yapınca bunlar <laughs> kapmış hepsini.
Evet.
Tabii bütün muhalefeti. Hı hı. Şimdi hem Fethullah Gülen hayatı boyunca hem de Tayyip Erdoğan Bey hayatı boyunca bütün kendilerine muhalif kim varsa derdest ederek, yok ederek, imha ederek geldiler. Mehmet Ağar'ları, yani irili ufaklı partiler, Muhsin Yazıcıoğulları, aklına kim gelirse Numan Kurtulmuşlar, hepsini falan.
Evet.
Öbür tarafta da Fethullah Gülen de kendisine kim muhalif olacaksa, mesela bunların en başında Erbakan Hoca gelir.
Evet.
Şimdi, şimdi bir sahneyi hatırlayalım. Bu çok acıklı bir sahnedir. Şimdi bunu göz ardı etmeyelim. Hem Fethullah'la A K P'nin birleştiği bir yer var. Geçtiğimiz yedi sene içerisinde millici, anti-emperyalist, ayağı bu topraklara basan, topçusu, Fenerbahçesi, hocası, solcusu, yazarı, kim varsa içeri attılar birlikte. Yok ettiler. Tek anlaştıkları NATO da buna onay verdi, Avrupa da onay verdi, Obama da onay verdi. Liberaller de bunun arkasına geçti. Dedi ki e, bu topraklarda millici kim varsa, en basit örneği, hani biz ağız dilimize pelesenk olmuş haklı olarak söyleyeceğiz tabii Hrant Dink ve şey Hablemitoğlu, Hablemitoğlu davalarını.
Necip Hablemitoğlu.
Ama orada İsmail Ağa şeyde cemaatinden çok değerli Bayram Ali Hoca'yı bir, bir sabah namazında bıçaklayarak öldürüyor.
Cemaatinin en bir imam vardı. Evet, Bayram Ali Hoca. Sabah namazında bıçakladılar.
Şimdi ben bunu kalktım merak ettim. Bayram Ali Hoca kimdir diye. E, ve bunun vaazlarını dinlemeye başladım. Adam son derece millici bir hoca. Ve bu toprakların nasıl zor kazandığını, Sakarya Savaşı'nı anlatıyor, Çanakkale anlatıyor ve sonra Tayyip'e dikleniyor. Diyor ki ya bu toprak zor kazanıldı, bu toprağı satamazsın, alamazsın, sen kimsene getiriyor.
Satamaz.
Adam gidiyor. Fethullah mı öbürü mü öbürü mü bilemem. Ama şimdi bu bir seri var burada. Sonra kime kalıyor? Sünnet dininde hokkabazlık yapan hocalara kalıyor iş. Yani ekranlar.